Bilakis dün kararımı vermeliydim.
Karar. Bu da kararları siz verdiğinizi zannediyorsunuz.
Ben değil, kanunun vereceğini sanıyorum.
Ha. Bon. O zaman ondan sonraki kararınızı sürgünde verebilirsiniz. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Anlamasına anlıyorum Sayın Delege. Ama istekleriniz beni oldukça zor durumda bırakıyor.
No, no. Asıl isteklerimi yerine getirmezseniz zor durumda kalabilirsiniz. İsteklerimi harfi harfine yerine getirecek kadar zeki bir insan olduğunuza eminim. Merci.
Beyim, hakim beyim. Ben babasıyım. Ali'nin babasıyım. İçeri girdiğinizi gördüm de bir konuşayım diye geldim.
Çekil önümden.
Beyim, biliyorum zor. Fransız'a direnmek zor.
Ne direnmesi, ne demek istiyorsun sen? Fransızlardan emir aldım ama.
Yok, estağfurullah hakim bey, onu demiyorum. Ama bunlar benim oğlanın başını yakmaya and içtiler. Sen izin verme diyorum, onu diyorum. Senin evladın varsa bilirsin. Baba yüreği. Benim oğlan ölür kalır oralarda. Küçük. Hiç de bir suçu yok.
Buna mahkeme karar verecek.
Hakim bey. Eyvallah, karar versin de. Adil olsun. Onu diyorum. Adil olun.
Bana işimi öğretme.
Öğretmiyorum.
Çekin şunu.
Beyim.
Götürün.
Beyim. Adil. Adil ol. Tamam mı? Adil ol.
Mustafa.
Bak şuraya.
Konuştun mu hakimle? Ne diyor? Bırakacak mı Aliş'i?
Ayağına getirmiş hakime. Nasıl bırakacak? Yavrumun canına kastediyorlar.
Siz mi çaldınız hakikaten iplikleri?
Beyrut. Beyrut'u gördü mü bunlar? Beyrut'ta salgın var. Şu an Beyrut'ta salgın var. Benim Aliş kaldırabilir mi? Aliş kaç yaşında? Ya, ha Beyrut, ha ölüm fermanı.
Nereden geliyorsun? Cevabını bildiğim bir soru bu. Aziz'leydim. Dilruba. Yalan de bana. Ne olur yalan de bana, yalvarırım. Razıyım, inanacağım. Yalan de bana Dilruba.
Adem, özür dilerim. Ben evlenemem seninle.
Dilruba söz verdin bana. O yüzüğü takarken yemin ettin.
Yapamayacağım.
Dilruba, Dilruba beni seveceksin.
Adem.
Benimle evleneceksin.
Adem canımı acıtıyorsun.
Dilruba. Buradan dönüş yok. Anladın mı? Benimle evleneceksin. Buradan dönüş yok.
Baba biraz daha koysana.
Sabilere bol koy. Yiyecekler ki büyüyecekler. Kimseyi de boş göndermeyin ha. Arkamızdan laf ettirtmeyin. Nereye hanımlar? Buyurun. Pilavımızdan yiyin.
İstemez. Onların hayrına düşmedik de Allah'a şükür.
Allah bunların lokmasına muhtaç etmesin bizi.
Keyfiniz bilir.
İki adım ötede ufacık Sabi'nin kalemi kırılıyor. Siz burada düğün eğliyorsunuz. Tüh sizin insanlığınıza.
Kuru pilavla göz boyuyorlar akıllarınca. Fransız bahçesinde yapıyorlarmış düğünü de.
İyice gavur olmuşlar.
Koyun koyun. Kimseyi aç göndermeyin.
Aha Aziz Bey geliyor.
Düğün kuruluyor. Dilruba. Aziz Bey, Aliş'i getirdiler. Yetiş.
Getir, getir, getir. Tamam, dur, dur.
Cemo,
Ha.
bu kızın gitmesi hiç iyi olmadı. Aziz Bey'im o cımbırlık gözlü Dilruba'yı buraya hanım diye getirirse bize yandık, Allah yandık.
Ya onu bunu boş ver. Bu niye geldi ya? Bu neye geldi?
İyi günler.
Hoş geldiniz beyim.
Aziz evde mi?
Yok.
Güzel parçaymış, yazık olmuş.
Bizim değildi ki. Aziz Bey'im aldıydı, kırıldı.
Kiminmiş?
Ne bilelim kimin beyim? Allah'ın bir şeysi işte. Hem zaten onun içinden bir mektup çıktıydı.
He. Mektup mu? Ne mektubu?
Ne bileyim beyim ne mektubu? Bizim okuma yazmamız mı var Allah sen?
Eğer isterseniz getirin, ben sizin için okurum mektubu.
Mektup yok.
Nerede mektup?
Efnan'da.
Bu kız da gidecek tam zamanı buldu ha.
Beklerim birazcık, belki döner.
Yok. Dönmez artık o. Terk etti buraları.
Ne vakit terk etti, ne zaman çıktı buradan?
Az önce gittiydi. Senin geldiğin yoldan gitti.
Şuna bak. Şunun koşuşuna bak. Gören de Efnan'ı bu alacak sanır ha.
Aslında seni alacakmış. <laughs>
Ah keşke.
Delireceğim. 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 Dilruba kendine gel.
Yapamam, Aziz'e söz verdim.
Seni öldürürüm. Beni evlat katili mi yapacaksın? Sana dedim. Onu kalbine gömeceksin dedim. Bu düğün bozulamaz dedim. Evleneceksin, mecbursun. Başka çaremiz yok.
Yapmayacağım.
Geliyor. Geldi.
Gelin gelin teker teker al. Al sen de. Kapışmayın yahu. Hepinize yetecek kadar var. Sen daha önce almadın mı? Ver bana. Heh. Al bunu da. Al teker teker. Aferin. Al sen de. Kaçıncı alışın? Üç, dört, beş. Al. Al sen de.
Hoş geldiniz Galip Bey. Allah sizden razı olsun beyim. Buyurun. Dilruba, yalvarırım sana, buradan dönüş yok.
Yapamam.
Beni çıldırtmak mı istiyorsun? Sen Galip Bey'in bana neler verdiğini biliyor musun?
Ben dün gece Aziz'in oldum.
Ne?
Duydun ne dediğimi. Adem'le evlenemem.
Sen ne yaptın?
Handan Hanım. Ne oluyor? Ne bu haliniz? Dilruba?
Galip Bey kusura bakmayın. Bu evlilik gerçekleşmeyecek.
Baba. Payidarlar senin oyuncağın değil kızım. O düğün olacak. Sen de paşa paşa o nikaha kıyacaksın oğluma. Neden biliyor musun? Çünkü ben seninle daha son konuşmamı yapmadım.